Selamlar arkadaşlar, yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı okuyalım. Bir önceki videomuz ne yazık ki ses olmadı. Onu şu an tekrar çekmek zorunda kalıyorum. Yani bakın son şu videolarımı izleyip tekrardan bakalım. Şunu dedolarize ne demek? Dedolarize demek sen bana dolarını ver, ben senin dolarını piyasaya satayım. Piyasadan da dışarı çıksın, her ay açık verelim. Ancak ülkenin içinde dolar bitsin. Yani bir tek halkta dolar kalmıştı. Onları da geçen işte kur korumalı adı altında alındı, satıldı arkadaşlar. Dolar ülkede kalmıyor. Devam ediyor. Kalmamazlık devam ediyor. 2 gün önce adam beni arıyor. Sen dolarını bana ver diyor. Yani 3 birim dolar sende kalsın. Bir birimini bana ver. Kur korumalı yapalım. Bana vermediğin 3 birim sende kalan dolarına ben %5 faiz vereceğim diyor. Bir birim olanı kur korumalı faizine sokacağız diyor. Demek ki dolar kalmadı arkadaşlar. Şimdi bankacılar beni bu şekilde arıyor yani. Özel banka bunlar. Bakın bu ciddi bir video 13 Kasım'da çektiğimiz dedolarize oluyoruz. Yani ülkede dolar kalmıyor arkadaşlar. Kur korumalıya geçiyorsunuz. Sizin dolarınızı alıyorlar. Piyasaya satıyorlar. Piyasadan da ithalat edecek adamlar dışarıdan ithalat ediyor. Her ay 10 milyar dolar açık verirsen o kur korumalıdaki dolarlar da bitecek bir gün. Zaten kur korumalıdakiler çıkıp ben dolar alayım dese ülke ne hale gelir düşünemiyorum ben. Yani ben bu videoyu onun için çektim. Şok, Bimaş gibi marketler için ne çekti, ne dediysek hepsi tıkır tıkır işledi arkadaşlar. Bütün tahminlerimiz işledi. Yani çok %99 tuttu yani. Hatta en son kavga ettiler hükümetle. Bakın demiş ki borsada iyi günlerinizi yaşayın demiş. Bir ay önce yaklaşık 17 Kasım'da, bir ayda değil. Yani yaşayın demiştik, ileride bunlar değişecek. Bakın bu uyarıydı. Tabii biz de aynı şekilde iyi günlerimizi yaşıyoruz. Bakın İşbir, Kardemir, bunların hepsinde iyi günlerimizi yaşıyoruz biz. O günlerden bugünlere. Bir de dolar 30 lira olursa dedim. Yani dedolarize oluyoruz ya, ülkede dolar kalmıyor ya. Doların fiyatı 30 lira oldu. Borsa ne olur diye bir cevap veremiyorsan bu borsada durmanın anlamı yok diyorum. Yani burası tehlikeli bir mecra diyor. Gayrimenkulden vazgeçmeyin diyor. Niye? Gayrimenkulde faizler düşecek arkadaşlar. Yine fiyatlar artacak. Biliyorsunuz biz ciddi bir şekilde gayrimenkule yatırım yapan biriyiz. Yani kendim diye konuşuyorum. Yani portföyümdeki hisse alırım. Bakın yani bir ay önce ben size uyarı yapmama rağmen, yani bunlar artık son zamanlarım demenize rağmen size halen diyorum ki bakın Info var, Kızılbük var, Varoğlu var. Yani burada yine ben de pozisyonlamaya devam ediyorum. Sonra Kızılbük var. Yine pozisyon gösteriyorum. Tabii bizim artık yurt dışı pozisyonlarımız da oluyor. Artık yavaş yavaş Portföyü boşaltıyorum. Yurt dışındaki pozisyonlara devam ediyorum. Ancak yurt dışı öyle bir kararsız ki anında satman gerekiyor. Satamazsan zararda kalıyorsun. Evet. Tavanlar gelmeden önce Kızılbük'te uyarıyorum. Bakın tavanlar geliyor, geliyor, geliyor. Artık gelmeden bir gün önce çektiğim video bu. Sonra tavan serisi başladı zaten. Bugün yine tavan. Yani Rusya Türkiye bağımlılığından kurtulursa, yani savaş biterse, diğer ülkelerle arası iyi olursa, ticareti iyi olursa o zaman Türkiye yanar dedim. Çünkü Rusya üzerinden biz birçok şeyi aşıyoruz. Yani işte dolar getirme, odur budur. Kaynağı belirsiz dolarlar. İşte onlar Rusya kurtulduğu zaman Türkiye'nin etkisinden arkadaşlar bizim işimiz çok daha zor diye bir video çektim. Yani burada bir teknik analiz yaptım. Ucuz kalmış bir hisse kalmadı diye artık 4 Aralık'ta hepsi primlendi. Yani. Sonra 3 harflilerle kavga ettiler. Bunu yayınlamadım arkadaşlar. Yine dediğimiz hisselerde tavan serisi devam ediyor dediğimiz hisselerde yalancı çıkmadık. Zaten biz kendi pozisyonlarımız vardı yani. Yani ekonomi kötüye gidiyor. Borsada temkinli olun diyorum. Bakın hani bir öncekinde artık bu son zamanlarımız demeye başlamıştım. Artık 7 Aralık'ta temkinli olun diye uyarı geliyor size. İşte artık 7 Aralık'tan sonra 12 Aralık'ta artık beklenen gün geldi. O gün bugün arkadaşlar. Artık bir gün sonra satıp çıkıyoruz biz de yani. Bir gün sonra satıp çıkıyoruz. Satçık mantığı en güzel mantık dedik. Nakit kraldır. Tamam mı? Yani artık yavaş yavaş burada olmamanızın getirdiği faydaları anlatıyoruz. Yani borsada olmanın getirdiği riskler, borsada olmamanın getirdiği riskler. Yani işte en son video nakit kraldır arkadaşlar. 3 tane tavan. Yani bugün yine 3 tane tavanım var ama yani o tavanları gözüm görmüyor. Gözüm bir tek nakit, yani nakite geçtiğim paraları görüyor. Onlar kral şu an için. Borsada arkadaşlar durmanın çok tehlikeli olduğu şeylerdeyiz şu an. Günlerdeyiz. Çok tehlikeli olduğu günlerdeyiz. Bakın teknik analizde yani çok iyi çalışmama rağmen teknik analiz olarak bakın ben size bir şey göstereceğim. Şöyle NASDAG borsasına bakalım. Bugün işte çok iyi bir veri açıklandı.
Yüzde Nasdaq'a gelelim. %4 yukarıdan açtı borsa. İnsanlar ne dedi arkadaşlar? Yani hisseler %5 yukarıdan açtı. Hisseler %5 yukarıdan açtı. İnsanlar ne dedi? Koşun Noel rallisi, Noel rallisi geliyor. Koşun %5 yukarıdan insanlara mal kilitlediler bugün. Yani biz dün mala girmiştik şuralardan, düşük seviyelerden. Bugün buradan açtı borsa. Millet buradan mala girdi, aşağı çaktılar. Bakın biz buraya geldiğinde çıkış yapmıştık, hatırlıyorsunuz mu? Bakın dedim ben bunu gördüm. Ben bunu gördüm, çıkarım arkadaş dedim. Ben bunu yine gördüm. %5 yukarıda bugün çaktılar. Yani %5'ten alayım mı dedim, ekleme yapayım mı? Sonra bunu görünce yok dedim. Kalsın arkadaş, yine çaktı bunlar bize. Evet, bugün Amazon'da karımız %10'u buldu. Bakın karımız %10'ları yaklaştı ama satmadık. 88 maliyetle dün girmiştik. Evet, tam şöyle. Şuradan maliyetim vardı. İşte %10, %10'u tam, yani eğer %10 olsaydı yani 97'den satış verdim. Ne yazık ki tam 97'ye gelmedi. Eğer gelseydi satacaktık. Bir günde %10 alacaktık. Alamadık. Şunda işte yüzlü rakamlardan maliyet vardı. Sonra 92 rakamlarından dün ekleme yapmıştık arkadaşlar. Maliyeti düşürmüştük yani. PayPal'a dün yapmıştık. İşte şuralardan eklemiştik. Bugün yüksekten açtı. Aşağılarda şu an. Yani biz şuralardan ekledik. Yani bu Amerikan borsasında arkadaşlar zordur. Zordur. Yani şimdi burada Nasdaq'ta bugün buradan açtı. Ama şu an burada. Yani şu an daha borsa kapanmadı. Dolayısıyla çok büyük sıkışmaların meydana geldiği bir borsa oldu arkadaşlar. Çok büyük sıkışma ne demek? Bakın alttan bir sıkışma şurada yaşamış. Üstten sıkışmayı şurada yaşamış. Yani burada patlama, artık patlama şeyine giriyor bu. Yani üstten bir sıkışma yaşamış. İşte bunlar hep ele verme olayıdır arkadaşlar. %6, %7 yaparken bakın hisseler, şu hisselerin hepsi %5, %6 idi. Bakın göstereyim ben size. Tesla'yı göstereyim. Şuradaydı. Evet. Şu an Tesla'nın alım şeyi gelmiş arkadaşlar. Eksi 4'ten Tesla'ya girebilirsiniz. Hatta şu an desteklere gelmiş. Bakın bu eksi 4'ten ben Tesla ekleyebilirim. Yani ben Tesla'da bunu bekliyordum. Şu an bunlar elektrikli araçlarla ilgili şeyler, hisseler. Şu an elimizde tuttuğumuz hisseler bunlar. Yani öyle kolay değil. Bakın şu an ben bu Tesla'ya bakıyorum. Eksi 4.25. Yani bu artı 5'ten mi ne açıldı arkadaşlar? Yani Amerika böyle bir yer.
Şimdi burada adam alıp tekrar bir yukarı yapacak. Yani %10, %15 bir marj yapacak. Yani benim teknik analizim bunu buluyor arkadaşlar. Bakın şu hani indikatör soran arkadaşlar var ya, bakın bu indikatörlerin hepsi var. Bundan dahası da var. Dahası ne? Daha geri planda çalışmamış olan indikatörler var. Onlar da çalışabilir. Yani hangi indikatörler kullanılıyor falan filan soru soran oluyor. Bakın bu en güzel indikatör. Yani buralardan açılan hisseler bam diye aşağı vurdurdular. Yani buralardan %5, %6'lardan aldı insanlar. Noel rallisi yapacağız diye ellerine verdiler arkadaşlar. Bakın burada da %5, %6 yaptırdılar. Yine Noel rallisi dediler. Yine ellerine verdiler. Dolayısıyla arkadaşlar o işler kolay değil yani. Biz bir şeyleri söylüyorsak, yani artık borsa tehlikeli olmaya başladı diyorsak, bakın bunlar farazi şeyler değil. Bakın bunlar sanayi endeksi hakeza. Bakın bunlar BIST 30 endeksi. Zaten duydum ki dün Sabancı mallarını boşaltmış. Ha ne tesadüf, Sabancı ile birlikte mal boşaltmış. Demek ki arkadaşlar yanlış yapmıyoruz. Herkese iyi günler.